Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız konusunda sıcaklığın etkisine devam ediyoruz. Birinci soru. Bir tepkimede sıcaklık artırılırsa yukarıdaki değişkenlerden kaç tanesinin değeri değişmez? Sıcaklık artışı tepkimeyi hızlandırır, artırır. Aktifleşmiş kompleksin enerjisini değiştirmez. Molekül hızını arttırır. Etkin çarpışma sayısını arttırır. Taneciklerin çarpışma sayısını yine arttıracaktır. Aktifleşmiş kompleks bir sınır değeri olduğu için sıcaklıkla bu sınır değeri ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Cevap A seçeneği. İkinci soru. Bir kimyasal tepkimede sıcaklık artışı yukarıdaki değişkenlerden kaç tanesinin değerini arttırır? Eşik enerjisinin sayısal değeri sabit kalır arkadaşlar. Sıcaklık aktifleşme enerjisini etkilemez. Aktifleşmiş kompleksin türü ve enerjisini değiştirmez. Tepki hızını arttırır. Etkin çarpışma sayısını arttıracağından. Eşik enerjisini geçen tanecik sayısını arttırır ve hız sabitinin sayısal değerini arttırır. Cevap C seçeneği. Üçüncü soru. Tepkimesi üçüncü dereceden olup N2'ye göre birinci derecedendir. Şimdi burada tepkime hızı K çarpı N2'ye göre birinci derecedense ve tepkime üçüncü derecedense H2'ye göre ikinci dereceden olacaktır. T1 sıcaklığında hız sabiti, T1 sıcaklığında hız sabiti T1'de K eşittir 4 çarpı 10 üzeri 3, T2'de K eşittir 10 üzeri 4 olacaktır. Buna göre bilgileri veriyor. T1'de değer ve T2'de değer vermiş. O zaman tepkime hızı 1 eşittir K 10 üzeri 4, 4 çarpı 10 üzeri 3 çarpı N2 derişimi 0,3, H2 derişimi 0,1'in karesi. Tepkime hızı 2 eşittir 10 üzeri 4. N2 derişimi 0,1, H2 derişimi 0,2'nin karesi. Orantılayacak olursak o zaman 4 çarpı 10 üzeri 3 0,3 0,01 bölü 10 üzeri 4 0,1 0,04. Tepkime hızı 1 bölü tepkime hızı 2. Şimdi buradan 3 katı, bu bunun 4 katı, 4 gitti. O zaman sonuç 0,3 çıkacaktır. Cevap A seçeneği.
Dördüncü soru. Endotermik bir tepkimede tanecik miktarı kinetik enerji grafiği birinci şekildedir. Yapılan etki ile ikinci şekil gelmektedir, şekline gelmektedir. Buna göre yapılan bu etki sonucu hangileri artar? Arkadaşlar bu grafik ortalama kinetik enerjisinin değişmediği ve tanecik sayısının arttığı bir durumdur. Bu ancak madde miktarının, madde derişiminin arttığı durumdur. Ortalama kinetik enerji değişmediğine göre sıcaklık sabit olur. Madde miktarı arttırıldığında delta H artar. Eşiği geçen tanecik sayısı zaten bunu buradan görüyoruz. Artar. Cevap D seçeneği. Beşinci soru. Tepkimesi tek adımlıdır. Bu tepkime için bilgileri veriliyor. Tepkime hızı ve hız sabiti ilişkisini soruyor. Tepkime hızı K çarpı tek adımlı olduğuna göre SO2'nin karesi çarpı O2. Şimdi aynı sıcaklıkta SO2 derişimi yarıya düştüğünde hız 4'te 1'ine, O2 derişimi iki katına çıktığında hız 2 katına çıkar. O zaman birinci ve ikinci deneyde hız yarıya düşer. Yani V1 eşittir 2V2 olur. 1 ve 3. deneye baktığımız zaman derişimler aynı iken sıcaklık artmış. V3 V1'den büyük olur. Dolayısıyla V3 büyük, V2 büyük, V3 büyük, V1 büyük, V2 olur. Hız bakımından 3, 1, 2, 3, 1, 2 bu gitti. 3, 1, 2 bu gitti dedik. Hız sabitinin sayısal değeri sıcaklıkla değişir, artar. Sıcaklık sabitken değişmez, derişimin etkisi yoktur. O zaman 3 büyük 1 eşittir 2. 3 büyük 1 eşittir 2 E seçeneği doğru. 3, 1, 2 yanlış. 3 küçük 1 eşittir 2 yanlış. Cevap E seçeneği. 3 değişik sıcaklıkta oluşan bir tepkimenin madde miktarı kinetik enerji grafiğine göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şu ikisinin ortalama kinetik enerjileri yine aynı. Yani T'leri aynı. T2, T3'e eşit olur. Burada ise ortalama kinetik enerjisi düşük olduğu için T1 bunlardan küçük olacaktır. Tepkime hızları ilişkisi. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sıcaklık aynı olduğu halde derişimi fazla olduğu için 3 büyük, 2 büyük, 1 olur, doğru.
Sıcaklık ilişkisini verdik. Tanecik sayısı ilişkisine baktığınız zaman şunların eşit olma ihtimali var. Ama bu bunlardan büyük olacaktır. 3 büyük 1 eşittir 2 ilişkisi olabilir. Doğru. Eşiği geçen tanecik sayısı grafikten zaten okunabiliyor. 3, 2, 1. Doğru. Tepkime hız sabiti ilişkisi sabit sıcaklıkta hız sabiti değişmiyordu. 2 ile 3'ün hız sabitleri birbirine eşit olması gerekiyor. Cevap E seçeneği. Yedinci soru. Bir kimyasal tepkimenin T1 ve T2 sıcaklıklarında tanecik sayısı kinetik enerjisi dağılım grafiğine göre sıcaklık T2'den T1'e değiştirildiğinde T2 büyük T1, sıcaklıkta aşıyı geçen tanecik sayısı daha fazla olduğu için T2 sıcaklığı T1'den büyüktür. Hız sabitinin sayısal değeri azalır. Çünkü hız sabiti sıcaklıkla artıyordu. Tepkime hızı yine azalır. Sıcaklık azaltıldığında etkin çarpışma sayısı azalır. Eşik enerjisini geçen tanecik sayısı buradan da gördüğümüz gibi azalmış olacak. Cevap E seçeneği. Sekizinci soru. 3 farklı sıcaklık değerleri verilmiş. Grafik kimyasal bozunmaya uğrayan gaz örneğinin tanecik miktarı kinetik enerji dağılımına aittir. Bu örnek için gazın sıcaklığı T1'den T3'e getirilirse buradaki sıcaklık karşılaştırılması T3 büyük, T2 büyük, T1'dir. Ortalama kinetik enerjisi arttığı için. Bu durumda T1'den T3'e sıcaklık arttığında gazın idealliği artar. Yüksek sıcaklıkta gazın idealliği artıyordu. Eşiği geçen tanecik sayısı artar. Eşik herhangi bir noktada ise bunu geçen tanecik sayısı artacaktır. Eşik enerjisinin sayısal değeri değişmez. Sıcaklık eşik enerjisini etkilemiyor. Ortalama kinetik enerjisi artar. Sıcaklıkla doğru orantılıdır. Moleküllerin hızı da sıcaklıkla doğru orantılı olacak. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinde tepkime hızı ilişkisi 2 büyük 1 olması beklenir? Birinci tepkimeye baktığımız zaman artı 2 eksi 2, burada artı 1 eksi 1. Artı eksi 2'nin çarpışma olasılığı daha hızlı olacağı için 1 büyük 2 olur. Artı 1 eksi 1, artı 1 eksi 1. Asit baz tepkimeleri çok daha hızlı tepkimelerdir. Nötralleşme tepkimeleri ve molekül büyüklüğü azaldıkça tepkime hızı artacaktır. 2 büyük 1. Cevap B seçeneği. Burada arkadaşlar 1'e 1, 1'e 1,5. Burada çarpışma sayısı daha fazla. Dolayısıyla 1 büyük 2. Şuna baktığımız zaman gaz haldeki oksijenin gaz haldeki karbonun katı haldeki karbondan daha hızlı tepkimeye girmesi beklenir.
Nötrün artıyla tepkimesi artının artıyla tepkimesinden daha hızlı gerçekleşir. 1 büyük 2, cevap B seçeneği. Bu şekilde bu testimizi de tamamlamış olduk.